Herkese merhaba. Uzun zamandır çekmek istediğim bir video vardı. Daha önce bazı videolarda bahsetmiştim. İşte o videonun şimdi tam sırası. Ortada Xbox Series S duruyor. Ve yanında bütün çıkmış PlayStation'lar aşağı yukarı, unuttuğum bir şey varsa bilmiyorum. Ama hepsi burada var. En solda PS4 Pro, işte PS1'ın kalın versiyonu, aynı zamanda slim olan PS1, PlayStation 2, PlayStation 3'ün Fat versiyonu, burada PS Vita var, burada da PSP var. Yani bütün Sony'ler zamanında alınmış, oynanmış ve saklanmış bir çeşit bir koleksiyon var aslında burada. Fakat en son her şey Xbox'a dönmüş. Xbox Series S ile devam edilmiş. Ya bunun altında sadece maddiyat mı var yoksa devir değişiyor mu? Bunun üzerine biraz konuşacağız. Biraz da cihazlara bakacağız. Geçmişi iade edip videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Bu kadar çok cihazla çok uzun bir video yapmak istemiyorum. Burada konuşulması gereken şey şu. Bu kadar çok PlayStation alışkanlığın varken Xbox'a nasıl geçtin? Yani bir PlayStation'cı gözünden Xbox nasıl konuşacağız aslında? Bunu yapmak da çok kolay değil. Yaklaşık bir aydır Xbox'ta deneyim yaşamaya çalışıyorum bu S serisiyle. Bazı zorlukları var. Alışmaya çalışıyorum. Kutu açılım videosu da vardı kanalda. Orada da bahsettim. Yani alışılmayacak pek bir şey yok aslında. Ama halen gönüllerde PlayStation yatıyor mu? Onu konuşalım. Bir de siz bu videodan ne alabilirsiniz? Benim durumumdaysanız, hep PlayStation'da büyüdüyseniz eğer, bakalım Xbox sizin için yeterli mi yoksa Series X mi almanız gerekiyor? Onun üzerine biraz konuşacağız. Sony bence kalelerini bir bir kaybediyor. Özellikle notebook üretimini tamamen kapattı. Ondan sonra bir tek en önemli kalesi olan kamera, fotoğraf makineleri vesaire, orada halen üretim ve başarılar devam ediyor. Fakat ciddi rakibi Canon hiç bırakmıyor. Dolayısıyla orada da başa baş bir mücadele var. Televizyonda, monitörde vesaire çok hakimdi. Fiyatları çok yükseldi. Televizyon işini de sanırım panelleri artık LG'den vesaire alıyor. Orada da yani geri çekilmiş durumda. Monitörlerde aynı şekilde. Elinde bir tek PlayStation kaldı. Halen de var elinde ama Microsoft da ciddi bir rakip.
Hiç bırakmıyor. Ben ilk çıktığında hiç rakip olamaz. 2 gün sonra Google Stadia falan gibi kapanır, şu olur bu olur, kapandı mı gidiyor mu vesaire diye düşündüm ama Microsoft hiç bırakmadı. Çünkü çok yaygın bir ağ var. Her ülkede de ürünlerini satabiliyor. Dolayısıyla da piyasa analizini de çok iyi yapıyor. Bu da analizi iyi yaptığı serilerden biri. Niye derseniz ucuzlattı makine. İşte CD-ROM sürücüsü yok. Sabit bir diski var 512 GB'lık vesaire. Çözünürlük tartışmalı, 4K Netflix'te vesaire veriyor diyorlar ama oyunlarda 2160p'yi geçemez, yani 2K'yı geçemez diyorlar. Monitör herhalde onu bir upscale, yani büyütüyor bir şekilde. FIFA'da 3840 gösteriyor monitörde, yanlış hatırlamıyorsam. Yani dolayısıyla yani 2K diyebiliriz biz bu ürüne. Aşırı bir oyun sever değilseniz, yani bütün oyunları oynarım ben vesaire, hepsinin çözünürlüğü mükemmel olmalı, görüntünün hastasıyım vesaire, bu cihaz sizin cihazınız değil. Ama akşamları evden, işten eve geldiniz ve sadece oyun oynamak istiyorsunuz. İşte bu cihaz sizin cihazınız oluyor. PlayStation geriden bir atak yaptı kendi geleneğinde olmayan şekilde. Çünkü bu Game Pass olayında fark atmaya başladı gelişmekte olan veya gelişmemiş ülkelerde Xbox. Bunun nedeni ise basit bir paraya bir sürü oyuna erişebiliyorsunuz. Dolayısıyla ucuz da bir konsolu var. Rakibi yok şu anda. O skalada ürünü fazla satmaya başladığına inanıyorum ve tahmin ediyorum. Dolayısıyla PlayStation Now hemen farklı bir yöne döndü. İşte o premium oyunları koyacağız, bedava olacak vesaire. Ama ilk defa bu kadar hızlı davrandı. Her zaman çok geç davranır. Size bir örnek vereyim. Samsung'la televizyonda kapışırken Türkiye'de Sony televizyon bir numaraydı. Yani Sony dedim mi herkes Sony almak isterdi vesaire. Şimdi öyle bir durum bence yok. Samsung tamamen o tahta oturdu. Öncesinde Samsung televizyonlarının üstünde bir kamera vardı. İşte Skype'la vesaire görüşebiliyordunuz. Halen vardır tahminen. Sony 2-3 sene bu kamerayı koyamadı. Sonra da koyduğu kamera altta böyle bir tane kocaman bar. Hani hoparlör gibi, subwoofer gibi. Üstünde de bir tane kamera. Yani düşündüm düşündüm. Hatta benim bununla ilgili teknoloji bloglarım vardı. Orada yazılar yazdım. Bu tamamen Ar-Ge yapıyor aslında. O kamerayı o televizyon üstüne koyacak ama her şeyin mükemmel olmasını isteyen bir firma Sony. Geleneği o şekilde. Orada yaptığı, yani aslında o da son üründür. Hatasızdır ama olur ya bir hata olur, bunu televizyon içine sokmayalım vesaire derken hep teknolojiyi kaçırdı. Ben bunları anlatırken bu arada hani YouTube'da herkes her şeyi anlatıyor. Her konuda uzman. Ben kısaca bir anlatayım istiyorsun. Ben bilgisayar mühendisiyim ve elektronik komponent satıcısıyım. İthal ediyorum.
Burada üretici bazı firmalara satıyorum. Ayrıca 3D yazıcılar konusunda yani uzmanım ve çizim konusunda da çok ileri seviyedeyim. Dolayısıyla hem sektörün içindenim hem bu işlere aşırı bir merakım var. O yüzden analizlerim genelde doğrudur ama itirazınız olursa yorumlara da yazabilirsiniz. Sonuçta ben Sony'nin fanı değilim ama PlayStation'ları seviyordum. Bunu da seveceğime inanıyorum. YouTube incelemesinde de söyledim. Alışmak sevmekten daha zor geliyor. Biz şu anda alışmaya çalışıyoruz. Alışırsak da seveceğiz inşallah. Şimdi arkada 32UN 880 var. Kanalda incelemesi var. Kötü taraflarını anlattığım ikinci bir video var. Buradan input'u seçmek zorundayız. Eğer şeye gitmek istiyorsak FIFA tarafına, yani Xbox tarafına. FIFA dedim, hep FIFA oynuyorum demek ki. Evet, ekran açıldı. Şu anda buradaki problem menü düzeni bence. Bir Playstation'cu gözünden Xbox'ı konuşuyoruz şu anda. Menü düzeni PlayStation tartışmasız çok daha aşağı ve sağa sola, oyunlar aşağı. Burada bunun tam tersi gibi bir düzen yapmaya çalışmış, aynısı gözükmesin diye. Oyunu bulmak kolay ama oturumu açtıktan sonra böyle bir sürü bölme çıkıyor. Sadece onların yerlerini kaydırıp arka planı değiştirebiliyorsunuz. Başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Türkçesi bence inanılmaz kötü. Yani mesela yıllardır Türkiye'de olan bir firma için bu normal bir Türkçe değil bana sorarsanız. Daha iyi kesinlikle olabilirdi. Şimdi burada yani kesinlikle PlayStation'ın yeni versiyonunun kolu kesinlikle bundan daha iyi. Tetik hassasiyeti olsun. Bu start, buradaki start tuşu bu, işte ekran yakalama bu, bunlar olsun. İşte yıllardır nedense şarjlı yapmaması olsun. İşte diyor ki oyuncu da hızlı değiştirebilir. Biz kabloyu takarken de oynayabiliyoruz yani PlayStation'da. Şarjı pil koydum içine, buradan USB-C ile bağladım ama çok başarılı olamadım şu anda şarj etmek konusunda. Bu düzene alışılıyor. Bundan yana hiç korkmayın eğer PlayStation'daysanız ama şu start'a gidemiyorsunuz. Bu bir de şu an yıllardır bitmek bilmeyen bir X'in yeri var. Bir bazı cihaz da buraya gelir, buraya gelir, buraya gelir. Yani anlatabiliyor muyum? O X ekranda X'e basın diyor. Tabii ben A'ya basıyorum. Ya o da bir alışkanlık, zamanla değişecektir, onu söyleyeyim. Oyun deneyiminde hiçbir problem yok. Çok artıları da var. PlayStation'da şu an varsa yorumlara yazın. Haberim yok. Muhtemelen vardır. Veya deniyorlardır. İşte PlayStation 7'ye falan yetişir belki Sony firması tarafından. Yattığım yerden indirilecek oyunu seçip indirebiliyorum. Hiçbir Xbox'ı gelip açmaya veya bir şey yapmaya gerek yok. Veya dışarıda bir yerde notification geliyor. Oyunu indir diyorum ve iniyor. Onda hiçbir problem yok. FIFA 22 var şu anda mesela. Ben bir YouTube'da bir video izleyerek, siz de arayarak bulabilirsiniz. 30 6 ay sanırım 3 senelik Gold alıp üstüne de bir ay Ultimate alıp, onlar da çok karışık. Gold niye var? Ultimate alıyoruz, online'a giriyor. Gold alınca ne oluyor? Hiçbir oyun oynayamıyor muyuz vesaire. Gerçekten anlamadım ama şu anda o kadar ay Gold alıp üstüne Ultimate'i koyunca 2025 yılına kadar bu verilen oyunları oynayabileceğim. Benim için FIFA yeterli. Bir de Call of Duty tarzı bir oyun herhalde 3 senede bir kere verilir. Kütüphaneden de siliniyor, silinsin. 2023'ü koyacaklar muhtemelen silindiğinde vesaire. Oyun fiyatlarında da ciddi indirimler oluyor. Microsoft Türkiye pazarında da olan bir firma olduğu için. Dolayısıyla seçim nedenlerimden birçoğu bunlar. Zorlandığım nokta dediğim gibi menü düzeni. Bu kol yapısı zorlandım. Menüde aradıklarımı hiçbir zaman bulamıyorum. Bulsam da Türkçesinden anlamıyorum. Ama deneye deneye en sonunda konsol kapalıyken indirme yapmayı, işte kapalı gibi görünürken diyelim tasarruf modunda veya işte bu kolun kapanma süresini uzatmayı vesaire başardım açıkçası. Dinlenme moduna geçme süresi. Onun dışında da başka bir problemi yok. Şimdi özelleştirmeye gelelim. Çok fazla bir seçenek yok. Giriş ekranında koyacağınız yerleri değiştirebiliyorsunuz en fazla. Yani yazılım olarak PlayStation'ın çok gerisinde. Hani bir Android ile iPhone kullanmak gibi bir şey PlayStation ve Xbox arasındaki fark. Ama sonuç itibariyle temel gayemiz oyun oynamaksa ve bütün oyunları premium PlayStation oyunları hariç bütün oyunları üzerinde barındırıyorsa zaten Sony'ye şu anda çok ciddi bir rakip oldu. Bana da kendini aldırabilmesinin iki nedeni var. Biri fiyatı daha ucuz. İkincisi de bu PlayStation'ın bir türlü bir şeyi verememesi, bir fiyatlarda bir indirim yapamaması, işte kendi store'unda bazı böyle büyük skandallar yaratması. İşte nerede hatırlıyorum 4 zamanında. 4 de bu arada arkamda duruyor aslan gibi. Yani bütün PlayStation'a sevgimiz var ama sevgi artık biraz karşılıksız olmaya başladığı için biz de Xbox'a geçtik. Bir yandan da arkamda FIFA'yı açtım. Oradan şeye bakacağım. Türkçe diyor o çözünürlük şeyine. Ben öyle bir çözünürlük hatırlıyorum menüde. Bakalım nasılmış. Şuradan menüsüne girelim. Info'da 3840'a 2160 yazıyor şu anda. Dolayısıyla 3840 60 Hz'de çalışıyor diyor. Yani menüde böyle olabilir. Oyunda düşüyordur muhtemelen. Vesaire vesaire. Yani bu cihazda kaç K çıkış verdiği benim için tartışmalı. Ama anladığım kadarıyla Netflix, Amazon Prime gibi yerlerde 4K'yı verebiliyor. Monitörde 4K. Oyunlarda genelde 2K ve 6, 2-2.5K diyorlar. 2.5K arası. Menülerde belki daha yüksek 4K vesaire.
Dolayısıyla eğer böyle hardcore premium oyuncu, PlayStation oyunlarında oynarım, onu da bunu da zaten ikisini alacaksınız. Veya tek bütçeniz varsa PlayStation oyunlarından vazgeçemiyorsanız, hakikaten yılların verdiği inanılmaz güzel oyunlar var. PlayStation alacaksınız ama bu sefer PlayStation fiyatı 15, yani fiyat vermeyeyim, devir değişiyor sürekli. Yüksek, bunun iki katı kadar diyeyim. Dolayısıyla bunun da büyük bir modeli var. Büyük bir PlayStation kullanıcısı bunun büyüğüne bence geçmez. Yine gider PlayStation alır. Bütçeniz yoksa bence ideal. Böyle çılgın bir oyuncu da değilseniz 4-5 farklı oyun oynuyorsunuz. Red Dead Redemption, işte FIFA, Call of Duty, biraz işte Need for Speed tarzı bir oyun, Forza Horizon mesela bedava şu anda. Oynuyorsanız bence bunu rahatlıkla alabilirsiniz. Kısa süre sonra da alışacaksınızdır. Öyle çok kötü bir yana anormal bir fan sesi, acayip ısınması. Bir de bir PlayStation'da şu kızma nedenlerimden biri de yani çıkardık tamam slimini çıkartacağım. Biz de almışız yıllarda her şeyin slimini. 3'ün slimi yok. Var mıydı? Yok. Ama arkadaş yani hiçbir yere sığmayan konsol mu olur? Normal televizyon altındaki koca koca yerlere sığmıyor. Yani tasarım göreceli bir kavram. Güç tamam. Aynı güçte Xbox'ın cihazı bunun biraz daha kalın ve şöyle yüksek. Yani bu tasarım olayı da ve bu işi yapan Japonlar küçücük evlerde yaşıyorlar. Ben anlam veremiyorum yani PlayStation ne yapmaya <laughs> çalıştığına gerçekten anlam veremiyorum. O yüzden de anlam veremediğim için biraz da PlayStation cephesini cezalandırmak istedim. PlayStation Store'daki olmayan indirimler, sürekli artan fiyatlar vesaire açısından Xbox'ta devam ediyoruz. Bu masanın üstündekileri de biraz konuşalım üstlerine. Hepsi çalışıyor bu cihazların. Bağlayıp tek tek göstermeyeceğim. Bu en son aktif olarak kullandığım PS4 Pro. Bunların bazılarını dolap üzerinden yine satacağım. Yani seriyi de bozuyorum. Artık koleksiyon yapmayı düşünmüyorum PlayStation ürünlerinde. Ama hangileri daha karar vermedim. Muhtemelen bu olabilir. Çalışıyor cihaz. Yani benim ekranımdan da olabilir. Arkada da küçük bir ekran var. Onu da denemiştim. Bir köşede bir tık kayık kayık çalışıyor. Kablodan da vesaire de olabilir. Bunda hiçbir problem yok. Oyunları da var. Kolları da var. Kollar orijinal kutularında. PSP'm burada. Bu da muhtemelen gidici. Güzel. Ondan sonra bu memory kartı hatırlarsınız herhalde. Bunu özellikle göstermek <laughs> istiyorum. Bunda işte eskiden, şu anda 512 GB SSD'lerden bahsediyoruz. Oyun hafıza kartı buydu. Çok küçük bir muhtemelen gigabyte'dadır da bu da yazmıyor. Made in Japan yazıyor. 8 var üstünde yani. 8 megabyte falan olabilir. 16, 8 öyle bir şeydi, ben de öyle hatırlıyorum. Bu PS1'ın küçüğü, ondan sonra bu çıkmıştı. Yazlık boyu bu, böyle koyuyorsun. Yazlığa kadar gidiyorsun.
Yani güzel cihazlardı. Bu bizim yazlığın sabah akşam çalışanıydı. Her sıcak, her kötü koşulda çalıştı. Hiç kapanmadı yani o sıcakta. Günlerce akşama kadar bununla biz oyun oynadığımızı biliyorum. Halen de çalışıyor yani. En çok oynadığımız cihazlardan biri de budur. Yaz, kış, 7/24. Küçük olmalarını çok seviyordum. Yanımda götürebiliyordum. Bu da PlayStation 3. Bu da lise yıllarıma denk geliyordu. Yani o 80'ler aslında şanslı bir 80'lerde doğanlar o civarda şanslı. Her şeyi tattılar. Şimdi 512 MB SSD'li bir konsol kullanıyorum. Sesli falan yani. Burada da 8 MB hafıza kartlı bir konsol daha kullanmışım yani. İlginç. Üzerine çok konuşulabilir bütün bu cihazların ama çok konuşacak bir şeyimiz yok. Videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Gerçekten bu bir veda videosuydu. Bir de hoş geldin dedik. Siz de video yorumlarına yorumlarınızı yaparsanız bu cihazlardan hangisiyle ne anınız var ve de bu PlayStation Xbox dönüşümü nasıl olmuş? Siz yapar mıydınız? Yaptınız mı? Series X ile PlayStation yeni versiyonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Kanalda birçok böyle ilginç inceleme, video, işte doğa belgeseli, vintage ürünler var. Yeni yeni zaman buldukça videolar çekiyorum. Beğenip kanalda abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.
Halen kanalıma abone olmadıysanız şimdi abone olmanın tam zamanı.